Tamam tamam Süheyl. Kapıcıdan alırım ben anahtarları. Tamam önce bir baksınlar eve dönerim ben sana. Sağ ol.
Ne dedi?
Bir baksınlar eve konuşuruz dedi. Kendisi zaten Amerika'da 2 seneden önce dönmeyecek. Yalnız evde eşyaları falan varmış. İstersen depoya kaldırabilirsin. Gerçi senin evinde de fazla eşya yok. Yani yine sen bilirsin.
Fırat, deniz kenarında bahçeli, kocaman ev. Kirası kaç ha?
Vallahi onu benimle konuşacaksın.
Ah, sevinmeyeceğim. Sevinmeyeceğim. Olmadan sevinmeyeceğim.
O zaman ev sahibinle iyi geçineceksin. Hı?
Heh.
İşlem tamam efendim. Deniz'le Can kavga etmeye başladı. Asayiş Berkemal. Kızımız cici cici anlattı olanı biteni. Biz de pizzalarımızı aldık geldik. Fırat hala gitmemişsin.
Şadiye, ev bulduk. Hem de deniz kenarında. İnanabiliyor musun? Hı? Taşınacağız oraya, sana çok güzel bir oda yapacağız. Tamam mı? Her şey yoluna girecek bir tane. Çok güzel olacak her şey.
Gel Mehmet. Yavaş ol.
Geç oğlum geç. Dur. O bu eve giremez.
Deli misin nesin be? Ne demek giremez? Hasta çocuk.
Giremez işte. Sen bu kızın hayatına kıydın. Kumar oynaya oynaya. Uçurumun eşiğine getirdin. Hepimizin hayatını tehlikeye attın. O yüzden sen bu eve giremezsin.
Şşş. Narinim. Ben tövbe ettim. Artık bir daha öyle şeyler yok. Bak görürsün. Söz.
Yok. O girerse ben giderim.
Ya git. Gidersen git ve senin zaten durduğun kabahat. Ne yapacağız? Abimi sokağa mı atacağız? Git. Git hadi defol. Git.
Püh! Yazıklar olsun sana. Sana müstahak bütün bu olanlar zaten. Kafasız Şadiye, aptal Şadiye. Sen küçükken kokmuş börekleri de yerdin. Çek şimdi. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum o zaman. Ne haliniz varsa.
Narin. Dur Narin.
Bırak ayağını, çekil.
Narin.
Çekil. Çekil.
Narin'im.
Bırak.
Narin.
Bırak.
Narin.
Narin kızım dur.
Kardeşim.
Gel oğlum gel gel gel.
Gel Mehmet.
Boş ver gel. Allah Allah.
Yavaş.
Gel oğlum.
Ah be Narin'im ya.
Dur ben.
Ah be Narin'im.
Yavaş yavaş ol. Yavaş. Geç otur şöyle.
Sen burada bekle. Aman pek sevindim. Hala açıksınız bu saatte. Saçımı kestireceğim. İclal Hanım yok mu?
Yok İclal abla. Ben varım, ben kesebilirim. Beğenirler yani benim kesimimde bayağı.
Biz önce bir hesabı keselim. Hı? Böyle dükkan köşelerinde yatan öğrenciden hayır gelmez. Ben boşuna mı veriyorum bu bursu diye düşünüyorum. Kaç gecedir burada kalıyormuştu.
Yok. Yok Hafize Hanım, ben temizliğe kaldım İclal ablaya şeyden.
Bir de gözüme baka baka yalan atıyorsun.
O eve dönemem artık.
Olanları anlattılar. Necati Bey'i aramış komşunuz. Hadi toparlan bakalım. Benim eve taşınıyorsun. Saçımı da evde kesersin artık.
Olmaz. Ben kimseye yük olmak istemem. Hem iyiyim ben böyle. Çarşıdaki hamamda arada yıkanıyorum, üstümü falan değişiyorum. Parkta da ders çalışıyorum zaten. İclal abla da müsaade etti burada kalmama. Tamam yani.
O fikirsiz İclal burada kalmana müsaade edene kadar kendi evine alamadı mı seni?
Ya şimdi onun komiser sevgilisi var. Şimdi öyle akşamları yatıya geliyor her gece. Ya böyle de dedikodu yapar gibi münasebetsiz oldu biraz ama.
Yürü çocuğum yürü. Polisi aratıp yetiştirme yurduna attırtma kendini bana. Sinirimi oynatıp. Ne sandın? Narin, yardım istemek insan olmanın bir parçasıdır kızım. Bunda ayıplanacak bir taraf yok. İhtiyacın olduğunda yardım isteyeceksin. Canım ne biçim çocuksun sen? Gecenin bu saatinde benim gibi yaşlı başlı kadını dikmiş karşısına dil döktürüyor. Yürü bakayım toparlan hadi.
Ağlama be Şadiye. Ağlama be güzel kızım. Bak kadın buralara kadar geldi, aldı götürdü Narin'i. Orada rahat eder hiç olmazsa güzel kızım. Hadi biz evimize gidelim. İyi ki aramışız Necati'yi. Hadi Şadiye. Hadi güzelim, hadi benim canım. Hadi kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.